Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PUBGBLUR. Bugün sizlerle birlikte bootcamp'i temizleyeceğiz. İyi seyirler. Arkadaşlar konuma, konuşamazsam kusura bakmayın oyunu oynadığım için. Burası çok sıkıntı. Hemen gel bir bakayım, hop. Aldık onu hemen. Şöyle. Arkadaşlar kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Şuradaki adamı da aldım. Canım gidiyor lan. Az. Şöyle cam basayım hemen. Arkadaşlar şimdi gidelim bakalım adamlar nerede. Abi aa, adam var. Şöyle. Hoppala. Alırım. Galiba orada bot var gibi gördüm. Aynen. Şöyle sprey atacağım bakalım. Adam bota bir vuramadık ya. Hemen şöyle bayak botu. Sanki orada adam gördüm. Aynen. Adamı vurak hemen. Kapı arkasında biri var. Şöyle şuradakini de alayım. Hemen şu kapının arkasındakini vurayım. Abi ona bir fake atayım şöyle. Şuradan girermiş gibi onu arkalayayım şöyle. Mermimi değiştireyim ve hop. Sen gel bakayım böyle. Arkadaşlar gameplay videosu falan atınca az izleniyor. Neyse hemen şuradaki de adamı da alak. Bottu galiba bu da. Şöyle devam edelim. Gameplay'ler tutmuyor arkadaşlar. Niye acaba? Bootcamp'e falan hopluyorum böyle tutmuyor. Nasıl videolar çekeyim yoruma yazmayı unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bootcamp'in yedi killimiz var. Şuradaki botu da alırsam sekiz olacak. Hemen şunu da öldürdüm. Arkadaşlar hangi tür videolar gelsin yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle şurada adam var, onu hemen halledeyim. Hemen hallettik. Arkadaşının sesini alıyorum, arkadan gelecek. Şöyle hemen onu da alayım. Hop. bir ve iki, elinize sağlık beyler. Bootcamp'de de on kill alarak çıkış yapıyoruz Bootcamp'ten. Güzel on kill. Hemen başka bir yerlere gidip kill almaya çalışacağım. İnşallah güzel bir video olur. Arkadaşlar bu arada TikTok PUBGBLUR takip edebilirsiniz. Oraya da güzel bir videolar paylaşıyorum. Hemen orada adam var. Ama eğimim kaydı lan. Heh, şöyle vurayım onu da hemen. Güzel bir şekilde. Adam e, silah sesi geliyor. Hemen oraya gitmeliyim. Orada sanki adam gördüm aynen. Şöyle alayım hemen. üç x altı x üçe çekince bayağı bir güzel sarıyor arkadaşlar. Siz de denemenizi tavsiye ederim. Bayağı iyi.
Burada bir arkadaş benim kilimi çalıyor ama olsun. Hemen onu da alıyorum hemen. Gördüğünüz gibi. Bu arkadaşı da güzel bir şekilde vuruyorum. Hemen adamı gördüm. Direkt vuruyorum. Bayağı iyi. Adam ışınlanır gibi oldu ama vurdum adamı cam basarken. Arkadaşlar hemen şuradaki botu da alak. Bot değildir belki. Hemen aldık. Arkadaşlar bu arada videonun üstüne konuşuyorum ve orada bir adam görüyorum. Eğimim kayıyor yeniden. Burada güzel bir şekilde vuruyorum adamı. Arkadaşlar burada bir ses alıyorum. Evin içinde dolaşıyorum. Gidiyorum dışarı. Alan geldiğine göre duvarın arkasındadır yüzde yüz diyorum ve oradan azıcık görüyorum. Sonra hemen atlıyorum. O loot yaparken vuruyorum. Burada da son iki kişi kaldı arkadaşlar. O aşağıda adamı gördüm. Hemen altıyı altıya çektim. Sonra arkadaşlar onu denedim. Vur, vuramadım. Vuramadım işte. Vurmaya çalıştım. Azıcık değdi. Sonra yanında bir arkadaşı, takım arkadaşını gördüm. Onu hemen Uzi ile bayılttım. Sonra o da aşağıdan geliyordu. Bitirmiyorum tabii ki de. Sonra arkadaşlar aşağıdan geldiğini gördüm. Hemen Uzi'yi on dokuz mermiyle alıyorum ve on sekizde işte güzel bir win alıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Bay bay.